Eyzu billahi ne racim Bismillahirrahmanirrahim ya yuhanna sutekur, rabbekumul lezaleka kum min nefsi vahidetu ve aleka min hazevcelne ve besse min humaricalen kesira ve nis ve tekullah lezi bihi velerham inna allaha kana aleikum rakib ve atul yetama emvalehum ve la tetebeddelul habise bi tayyibi ve la tekulu emvalehum ila emvalikum innehum kane ben kebir ve in hiftum illa tuksitu fil yetama fenki hu mata nasim mesna ve sulase ve rubagım feynuf tüm elli atadilu fe vahideten evma meleket eyman hüküm zalike edna elli ateulu ve ant ve antun nisaye sadukatihinne nuhle feyn tıbne leküm anşeyi minhü nefsen fekuluhu heniyem meriyem Veliyetu tus feaye inne male humrati ceallellahu aleykum kıyame ve zukuhum fiyaveksuhum ve kulu lahum kavlen marufan ve vcelu liyata ma hatta izabe lehun nikah fe in anestu minhum ruşten fet Bu ileyhim ve ve la teculuha israfen ve bi daranen eykberu ve men kana ganiyen felyestafif ve men ve men kana fakirun feliyekul bil maruf fe iza defatum ileyhim fe eşidu aleyhim ve kefa billahi hasibem sadakallahu lazim subhane rabbike rabbil izzeti amma yesifun ve selamun alel ve velhamdülillahi rabbil alemin Tekabbel min ve şfi merizane ve rahmetane bi hürmetili 发地呵。40, huh?